Herkese selamlar öncelikle. Şu anda Samsun'dan çıktık. Tokat'a doğru gidiyoruz. Yolculuğun bilmem kaçıncı günü. <laughs> Vallahi kaçıncı günü ben de hatırlamıyorum. Samsun'da 2-3 gün kadar kaldık. Tokat'ta da kalacağız biraz. Kurban Bayramı'na Tokat'ta girmiş olacağız. Bayramın da 3. günü gibi tekrar yolculuğa çıkacağız. Yani Sayın İçişleri Bakanımız 30 kilometrede bir radar var dedi yani. Radar varmışçasına sürüyoruz. Lakin şimdiye kadar bir radara rastlayamadım. En azından ben görmedim. Demek ki bu yola koymadılar. <laughs> Buradan onu anlıyoruz. Şu adaptifi kapatayım. İnsanlar yollarda vallahi bayağı yoğun trafikler. Samsun'un içinde de böyle trafik mrafik çok yoktu. Çok basmıyoruz. Sakin sakin gidiyoruz. Buralar güzel. Bu yol hangi yol? Samsun'dan Amasya tarafına, Tokat tarafına giden yol. Ladi'ye gidiyor bu yol. Samsun içinden direkt aşağıya bağlanıyor. Hava bayağı sıcaklaştı ya. 28 derece falan oldu. Yağmurlu mağmurlu sürmüştük ya. Motor yine rezil oldu. Samsun'a gittiğimizde Sinop'tan dönerken bayağı yağmur yedim. Motoru yine yıkadım. Yine zincirimi temizledim. Hani şundan göremiyoruz şeyi, yolu. Hatta açayım biraz. Gazı da şunu geçeyim Erdal abi. Önümüzü göremiyoruz. Gel. Şunu da geçeyim. Kendimi şuraya atayım. Tamam, burası daha sağlıklı bir yer. Sağdaki önüme zıplayabilir. Bu kamyonun herhangi bir hareket yapma ihtimali çok düşük. Neyse, havanın sıcak olduğu günlere geldik. Bundan sonraki günlere bakıyorum. Baya baya sıcak. Şöyle bir havaya kalkayım. Kalktım. Biraz havalandırma. Acılı geçidiymiş. Biraz havalandırma alalım. Oo, çok güzelmiş ya. Baksana hem yeşil her yer. Bayağı iyi. Hoşuma gitti yanisi. Şöyle bu arabada çok fren yapıyor be kardeşim. Şuraya geçin daha güvenli olsun. Böyle tıngır mıngır. Samsun'dan Tokat kaç kilometre acaba? 250 mi? 300 mü? 250 kilometrelik bu yolculuğumuz var bugün. Bak bak hayvan gibi geliyor bak şimdi. Benzinliğin oradan hayvan gibi gelen var. Sol şeride at kendini. Buraya öküzler birikti. Öldürtmeyelim kendimizi şunlara.
250 kilometrecik bir yol. Benzin almamız gerekiyor. Normalde alacaktık ama şehrin içindeki yolu kullanmayalım, başka bir yoldan gidelim dedik. Alamadık. Bakalım bu yolda kalacak mıyız bu benzinle? Challenge yapıyoruz bugün. Eğer challenge yapmamızı beğeniyorsanız aşağıya yorum atın. <laughs> İleride Opet varmış lan. Zaten bak bak. Motorcular geçti ama görmedim. Selam verdilerse kusura bakmayın arkadaşlar. Beni buradan izliyorsanız. Evet. Havalar sonunda açtı. Vallahi Allah'a şükür yani. Ben de yıllık izne çıktım. Neredeyse bir yıldır yıllık izin yapmıyorum. En son nereye gittim? Özbekistan'a gittim. Kıbrıs'ı falan saymıyorum. Şurada frene basayım birazcık. Arkadan çeker mi buralar acaba? Bakalım bakalım bakalım. Arkadan çekiyorum. Yok, çekmiyor. Yok. Devam. Sonunda yıllık izne de çıktık. Şöyle şeyle de konuştum, Trabzon'daki servisle. ADV İstanbul'da, Adventure İstanbul'da Ali Bekir Özşahin abi var. Sağ olsun Trabzon'daki servisin telefon numarasını falan tanıdık birinin ismini verdi. Onlarla da görüştüm. Motoru en azından ertesi gün öğlene kadar yetiştirebileceklerini söylediler. Şimdi motorda 10.000 bakımı yapılacak. 10.000 bakım yapıldığında depoyu falan sökmeleri gerekiyormuş kalibrasyon ayarı için. Kalibrasyon ayarı da biraz zaman alır dedi. En az yarım gün. Ben sabahtan götürürüm 12-1 gibi çıkarırlar diye düşünüyordum ama öyle değilmiş maalesef ki. O nedenle Ahıska'dan çıktığımızda Ardahan, Artvin üzerinden Trabzon'a gidip 3-4 gibi falan yetişip motoru vermek istiyorum. Yolun ortasında bir şey var. Hayvan ezilmiş. Kendimi tekrar orta şeride atayım. Normalde en soldan giderim de. Yani radar madar muhabbetlerine en soldan gitmiyorum. Şeyde olsaydım O7 veya E80 yapıştırırdım.
Öyle yani. Sağ olsun halledecek. Oradan sonra tekrar Samsun'a döneceğiz. Samsun'dan sonra da ben daha karar vermedim. Çorum'a mı giderim? Çorum'dan Eskişehir'e mi geçerim? Yoksa direkt Eskişehir'e geçip oradan Çanakkale'ye mi geçerim? Böyle bir şeyler bir şeyler kafama göre takılacağım bir yerden sonra. Yani yolculuğun bir yere kadar olan kısmı planlı. O kısmı gerçekleştirmek için yollara düştük. Yine düştük yollara. Klişe. Aa, polis. Polis emice. Şimdi biz size dur dedik, durmadınız. Ne oluyor? Motorcuyu çevirmişler. Yan yoldan geliyor. Biz de yan yolda olsak durdururdu. Durdursun ne? Hiçbir şeyimiz eksik değil ki. Ne olacak? Ne olabilir yani? Gerçi canları sıkıldıkça bu aralar ceza yazıyormuş gibisinden bir algı var sosyal medyada. Sanki her şeye ceza yazıyorlar gibi. Ben şimdiye kadar bir kere ceza yedim. O da Mall of İstanbul'un orada. Yani motosiklet kullandığım süre boyunca bir kere ceza yedim. Araçta da yemedim hiç. Mall of İstanbul'un orada böyle bir ayrım yolu var. Başakşehir'e giden, Avcılar'a doğru giden, Esenyurt'a doğru giden. Bu ayrım yolunun oradan trafik vardı, çoktu. Ben de en sağ şeritten gidip sanki Başakşehir'e çıkacak gibi yapıp Avcılar yoluna bağlandım. Böyle kestim yani yolu biraz. Mecburdum çünkü öbür taraf güvenli değil. Bir sürü trafik var. Benim o arabaların arasından gitmem benim de güvenliğimi tehlikeye atıyor. Neden tehlikeye atıyor? İnsanlar telefonla oynuyorlar. Radyosuyla oynuyor. Elinde tableti var. Telefonla konuşuyorlar falan. Haliyle trafik halindeyken arabacılar önlerine dikkat etmiyorlar. Ben bu adamın önünde dursam, adam benim plakalımın ne kadar geride olduğunu bilmiyor. Adamın bir tanesi bana öyle plakalımı çarpıp kırdı. Yani şeyde normal yoldaydım, Şişli'deydim. Sola döneceğim, görmemiş beni. Ya nasıl görmezsin abi beni? Anlamadım ki. Düz yolda gittik yani, dümdüz yol. Bir iki kilometre boyunca. Sonra yol sola dönüyor. Sola dönmek için de sağdan katılım var. Sağdan birileri katılıyor mu diye şöyle baktım. Bir iki kişi geçti. Tam hareket edeceğim, çaturt. Allah'tan ayağım arka frendeydi. Benim sürekli ayağım arka frende olur. Ondan sonra Allah'tan ayağım arka frendeydi de şunların yola katılımına müsaade edelim. Ama görmedi tabii. Radar varmış, tabelayı gördük. Allah'tan ayağım frendeydi de hiçbir şey olmadı yani. Ayağım frende mrende olmasa, öyle debriyaj çekili olsa gelip bana vurur, ben de abi ya bu nasıl bir kullanma ya Allah aşkına yani. Ama suç bende. Hani diyorsunuz ya arkadaşlar, lastik izinden gidin, lastik izinden gidin, hebele hübele. Al, lastik izinden gidiyorsun, herif giriyor. Ne lastik izi ya?
Böyle yolun ortasından gideceğim. Biz de bir taşıtız. Gerektiği zaman lastik izinden gideceksin. Neyse. Buna itirazı olan birisi varsa yorumlara yazsın. Ne saçmalıyorsun sen hacı diye. Ben de hemen yorumunu sileyim. <laughs> Çok adil bir platform arkadaşlar burası. Herkes istediği yorumu yapabilir. Ama yorumun kalıp kalmayacağına karar verecek olan tabii ki de benim. <laughs> Neyse. Böyle yani. Yolun geri kalanında da açarım bir şeyler. Konuşuruz, muhabbet ederiz. Bu kadarla kalmasın bu video. Şuradan araba geliyor, araba. Şöyle kendimi buraya atayım. Şu şeyleri geçeyim. Tehlikeli madde yüklü araçlara geçeyim. Aşırı Erdal abi şey. Radar var, radar, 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 radar. 60'a kadar düştüm. Sevgili radar. Görüyorsun ne kadar yavaş gidiyorum. Şöyle bakalım. Evet, artık radara geçtik. Yürüyün! Allah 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 Allah. Şunu geçmem lazım. Ya işte radar atıyoruz, sonra biz bu kamyonları geçemiyoruz. Bizim trafikteki hız sınırımız bunlarla aynı. Arabalar bu yolda atıyorum 90 gidiyor. Bunların 70 ise 60 ise biz 60 gitmek zorundayız. Ben bunun arkasından nasıl gideyim? He? Söyleyin bakalım. Değerli kural belirleyicileri, ben bunların arkasından nasıl gideyim? Ya bu arabadan bir lastik bir şey koparsa, altından bir parçası ona göre küçük, bana göre dev gibi bir parçası kopup benim üstüme gelirse, ben o hızla giderken o parça bana kaç kilometre hızla gelip çarpar da benim ölmeme sebebiyet verir acaba? He? Sıkıntı. Yani problem büyük. Polisimiz bizi çevirir mi? Çevirir. Türk polisi, Türk polisi, bizim güvenliğimizden sorumlusunuz. Hey! Hadi bakalım. Ulan ne sıcak be. Hadi bakalım. Bayağı sıcak yeminle. Radara girmemişiz bak, gördünüz mü? Çünkü biz kurallara uyan motorcularız.
Aynen öyle. Demin benzin aldık. Çocuk para eksik çekti. Şimdi burada duruyorduk. Tam Ladik'teyiz şu anda da benzin alalım dedik. Burada duruyorduk. Jandarma geldi. <laughs> Jandarma, trafik jandarması. Ya burada hiç motorcu yok, sizin bir kontrollerinizi yapalım mı diyorlar. <laughs> Acayip eğlenceli bir yer arkadaşlar Ladik. Ladik'e kesin gelin yani. Ha. Ladikli arkadaşlar yoruma Ladikliyim yazsın. Ladikli olmayanlar da Ladikli değilim yazsın. <laughs> Hadi bakalım Yasin. <laughs> Erdal Bey, kameraya el sallamak ister misiniz? Kameraya. Bir gitti gidişini görelim hadi. Allah'ım bak bak. Çocuğu almış bebeği kucağına. Ya dayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten. Evet, Ladikliler bu konuyu bir yorumlasın. Ladikli olmayanlar da yorumlasın. Ladik'te hayat bir başka arkadaşlar ya. Haydi. Gidiyoruz mu? Geliyor. Sen git bir gidişini çekelim. Oo, sese bak. Bir ara gazı ver de duyalım be. Helal olsun. Yasla. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Takip ediyorum. Senin peşindeyim. Asla peşini bırakmam. Ulan heh. Gel reisçim sen. Önüne bak. Düz git düz. Düzmüş gibi bir his var içimde Erdal abi. <laughs> Öyle bir his var niyeyse. Öyle hissediyorum yani. Kutumda büyük hissediyorum. Kutumda kutumda terbiyesizlik yapma. Arkadaşlar şimdi offroad yapacağız. İzleyin bak, offroad yapıyoruz şu anda. İnanılmaz. Yapma be abicim. Yanlış mı giriyoruz? Toprak mı yol mu? Ha, bir şey olmaz ya, geçeriz. Yürü Erdal abi. Büyük arabaların gittiği yolu takip et bence. Ana yolu. Sağ mıymış? Ya dayı. Dayı ne karnı çalıyorsun la? Geliyorum. Sanki hızlı gidebiliyorsun da korna çalıyorsun. Arkadaşlar inanılmaz da aksiyonlu bir yer bu Ladik ya. 3 gün Ladik'te kalsam kafayı yerim.
Şimdi Boraboy'dayız. Böyle bir yer.
Aha kurban olurum bak şöyle yüzü kocaman.
Bu ne be? Kurbağayı gırtlaklıyorlar gibi ses çıkıyor. Ne de göremiyoruz arkadaşlar. Şuradan bir çay içeceğiz. Bak insanlar tekneyle geçiyorlar.